Herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Tabii ki bugün ormanda.
Ormanda bir gün.
yirmi dört saat kalma oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz ormanı gösterirken
Arkadaşlar bakın.
Hani Eliz?
e, ormanın ne kadar pis olduğunu da göstereceğiz.
Misal diyorum.
Arkadaşlar demin
Şurası hep çekirdek dolu.
ve arkadaşlar şu masada demin biz bir şey fark ettik.
Çöpünüz yok mu artık?
Burada bir ton bir ton dolu tuz şeker var.
Bakın şunun gibi şekerler vardı bir sürü.
Bilmiyorum şeker miydi tuz muydu?
Tuz. Bakın bunun gibi bir sürü vardı.
Ama Ali tabii ki de onları masada bırakmak istemedi. Hepsini yere döktü de.
Temizledik temizledik. Böyle.
Baksana.
Şimdi arkadaşlar ge- getir, getir, getir hemen gösteriyorum.
Arkadaşlar bak.
Oraya değil bak, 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 bak. Şöyle arabaları göstermeden şöyle. Bak, ver bak. Çöplerin hali.
Bunlar ne ya?
Bunlar ne?
Bunları dağıtmazsınız yani.
Arkadaşlar aslında şu an bir, bir beni göster.
Şu arabanın
Şşş, tam şurası dolu. Ama burada şimdi insanlar olduğu için şimdi göstermeyelim.
burayı çekemiyoruz.
Evet.
İnsanlar sonra gelir. Ne yapıyorsunuz siz nerede?
Diyecekler ne yapıyorsunuz, niye bizi çekiyorsunuz? Zaten araba plakaları da gözüküyor.
Eliz gel. Dağa çıkak mı daha?
Yok çıkmıyor.
Tamam.
İyi bu.
Eliz gel. Bu da gitti ya.
Gelin şurada biraz yürüyüş yapalım arkadaşlar. O giderse gitsin, o kafasına göre takılıyor zaten.
Boş ver gitsin.
Canım sadece öyle merhabalar demek istiyor.
Güneşten gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Ay gözüküyor gözüküyor.
Bak bak şu çöplere bak.
Bak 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 bak. Bak bak. Abi, bu arada çok yeşilliklere yaklaşma. Yılan falan çıkabilir.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın yerden ne buldum.
Yerden değil o.
Bakın ya şu kirliliğe bakın.
Gelin gelin.
Yazık size yazık.
Yukarı çıkmıyoruz. Elis hayır.
Eliz gel buraya.
Yılan vardır oralarda.
Hem biraz yürüyüş
Ben kaçalım.
Hatırlıyor musun? Biz burada bir tane bir şey görmüştük.
yapalım Allah. Kamera düşüyor da az kalsın.
Biz burada ne görmüştük bir kere? Ee, hani böyle şeydi. Kırk ayak mı?
He öyle bir şeydi.
Kırk ayak gibi böyle bir şey görmüştük. Tamam biz dönelim.
Şu otların arasında bir yerlerde.
Dönelim, ben artık buralara korkarım. Çok yıl yılan olabilir.
Her yere çöplerini atıyorlar gidiyorlar. Doğayı kirletiyorlar.
Evet arkadaşlar yardım et.
Arkadaşlar bu arada işte neden bu videoyu çekmek istedik? Nedeni siz böyle yaparsanız hani mesela bak biz şu an çok iğrenç bir his alıyoruz.
Eliz yapma otları şey yapma.
Mesela siz yapsanız başkaları his böyle his almaz mı? Mesela ben attım şimdi yerime çöpü. Mesela siz geldiniz, kim attı bu çöpü der. Pis hissetmez misiniz?
Yapma Eliz.
E, hissedersiniz.
Ses.
O yüzden atmayın.
Gel şuraya doğru biraz gidelim.
Gel şu tarafa doğru gidelim. Bur buralarda şey yok.
Çok güneş var gözükmüyor arkadaşlar ya.
Aşağı indi.
Gel biraz şuralara bakalım ya.
Sen şu e, kocaman o, bir ormanı göstersene.
Aha bakın cips mips atıyorlar herifler.
Orman çok güzel gözüküyor ya.
Dağlar, ormanlar.
Ormanın içine girmek isterdim ama bu taraflar hep yeşillik dolu.
Gel şu ileriye doğru biraz gidelim ya.
Arkadaşlar bu arada ben böyle yonca gördüğüm zaman hemen dört yapraklı yonca var mı diye bakarım. Uğur getirir çünkü.
Bakın şu çiçeklerde ne güzeller.
Arkadaşlar bu arada benden burada bir ses duydum.
Bakın bakın. Bakın Eliz ne nasıl şey görmüş.
Ne buldu?
Bakın. Poşet görmüş.
Yani böyle kalmış.
Şuraya da ıslak mendil atmışlar.
Gel gel.
Burada bence biri tuvaletini yap.
Ben ablamla şu ormana gittim ya. Bir tane ses duyduk. Ağaç kırma gibi bir ses.
Biri ağaç kırıyordur.
Şu arabanın plakasını göstermem daha iyi olur.
Bu arada gece olsa çok hayır. Gece olsa burada korkunç videosu çekerdik.
<laughs> Ay, diken var.
Ama ama arkadaşlar benim videolarımı like atarsanız değişebilir.
Aslında geceye kadar kalabiliriz. Bu ne lan?
Ablacığım biraz fazla mı uzaklaştı?
Yok.
Ama şu tarafa gidelim. Ben oraya gidemem.
Bekle ya. Ormanı çekiyoruz. Bakın arkadaşlar ormanın güzelliğine.
Kamerayla gitmek isterim.
Ne güzel ağaçlar var.
Çekme Ali'cim.
Güzelliğine, güzelliğine.
Şu arkalarında da dağ.
Benim gösterdiğim çöplerden sonra güzelliğine.
Ali'cim gel. Ali gel bakalım.
Hayır.
Hadi.
Gelin biz yürüyüş yapalım.
Şuraya doğru biraz gidelim.
Allah.
Bakalım ne kadar insanlar daha çöp atmış.
Arkadaşlar.
Şuralar zaten peçete.
Arkadaşlar.
Tuvaletlik yer arkadaşlar burası. Yapma gerizekalı.
Ya arkadaşlar bir şey söylüyor.
Söyle.
Arkadaşlar bir de düşüyordum az önce. Taşa takıldı.
Bu ne?
İçeride. Aha kırarım.
Kim içmiş atmış. Kırma hayır.
Niye?
Dursunlar. Bakın ya kim içmiş atmış.
Gel.
Orada kalsın. Eliz gel. Şu dağa bakın ya.
Aa, arkadaşlar şöyle kocaman bir dağ var.
Çok büyük bir dağ var.
Kendinizi oradan yani mesela ben şu an buradan kendimi orada düşünsem çok korkarım. Bayağı korkunç çünkü.
Evet ya.
Buraya kim limon atmış?
Buradan şuna baksana.
Kim limon attı?
Çok
Kim portakal attı?
Portakalın kabuğu. Bakın şu çiçeğe.
Ben bu, ben bu bak şu yeşil yeşilliklerin içine giren olursa gerçekten tebrik ederim.
Şu çiçeklere bakın ne güzel.
Ben hiç giremem.
Ben giriyorum.
Girme.
Ben, ben de.
Elif sen girme.
Arkadaşlarla beraber giriyoruz.
Elif buraya gel.
E, ya.
Tam yeter bu kadar Eliz gel.
Bunu çıkarma.
Geliyorum arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar nereye gittiler, ben nerede kaldım? Ben gelemem oraya.
İnşallah yılan mılan yoktur he.
Yılan var yok.
Heh.
Benim
Yok.
Ali şuraya.
Otlar bitti burada arkadaşlar.
Neyse hemen buraya geri gelin.
Koşuyoruz. Heh, geldik geri.
Arkadaşlar beni tek bıraktılar ya.
Elis gel gel. Dur Elis de gelsin. E, iyi misin? Kalk kalk. Kalk, bir şey olmaz. Oh, bana da sapladı şeyini.
Gel gel.
Bacağıma girdi şeyi. Her yere bir şey.
Mendili eline.
Allah'tan içime kadar.
Şurada arabanın.
Siz nasıl girdiniz ya? Ben giremem, cesaret edemem.
Hiçbir şey yok ki.
Ana.
Aha, şu ağaca bakın. Tırmanayım mı ağaca? Beni çeksene bir ağaca tırmanayım.
Ağacısın. Dikkat et ha. Karınca falan olmasın. Ya yazık ama ya. Yoncalara basıyoruz. Ne annemi de ama bana ne, ben anneme basamam.
Annene mi?
Ben anneme basamam. Annemin ismi Yonca. Bunlar Yonca. Basamam.
Ben de çıkıyorum.
Allah. <laughs>
Ben de çıkacağım.
Böyle. Allah.
Ben de çıkacağım.
Hayır sen çıkma. Arkadaşlar Ali'yi burada bırakıp kaçıyoruz o zaman biz.
Lan.
<laughs> E çıkma o zaman. Mendili eline, mendili verdim geline.
Abla. Abla bir, iki, üç, kaç. Kaçsana.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Ali'yi bıraktık.
Abla kaç kaç. Ondan mı?
<laughs> Kaç kaç kaç.
Abla kaç.
Kaçtık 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 kaçtık.
Ya abla niye dönüyoruz?
Geldik gel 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 gel. Bayağı kaçtık. Ya yine yoncalar. Şu tarafa doğru gideceğim. Şimdi arkadaşlar Ali'yi göstereceğim. Çok uzaktayım. Bu arada arkadaşlar ben de biraz kamera... Allah! Bir şey gördüm, hareket etti ya. Arkadaşlar Ali şurada. Buradaki ağaçta bakın. Elis de orada. Yakınlaştırdım ben şu an. Böyle yani. <laughs> Aslında ben kaç metre uzaktayım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi koşun. Gidelim. Git git.
Hello.
Siz niye kaçtınız benden?
Canım istedi.
Al ağaçta kaldım, inemiyorum. Ağaç çok fazla.
Al
Gelme lan.
<laughs> Çekeceğim.
Atlayacağım ha.
Atla.
Bir yere kırılsın.
Yüksek mi?
Galiba bir yere kırılsın.
Seni gidi fındık kıran.
Ya.
<laughs> Ver.
Hadi görüşürüz Aliş.
Bunlar beni bıraktılar.
Allah gel. Açalım.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz. Hadi bizi yakalarsa yakalar.
Beni yakaladın. Ali
Göstersene bir.
Çok
Ali hadi beni yakala.
<laughs> gel buraya. Yakaladım seni.
Arkadaşlar bu, bu video neye?
Tuttum. Ha.
Bu video neye döndü arkadaşlar?
Tuttum seni. Ha. Dur lan burada.
Oyun videosuna döndü.
Aa.
Alayım bunu da. Bay bay.
Ben sana anneme söyleyeceğim.
Neden?
Söyleyeceğim.
Al. Hadi bay bay.
Hello.
Git sen.
Al. Ali nedir ona?
Vallahi ikinize de yapıştırırım. Üç tane delik açarım.
Abla videoyu kapattı.
Kamerayı bana ver. Bir şey oldu galiba. Ver.
Göster bana.
Düştü bir şey olmaz.
Arkadaşlar Iris Ali onun eline basmış.
Abla ya, abla ya yasaklanmışsa?
Evet. <coughs> Dur. <coughs> Başla.
Nereye kaçıyorsunuz? Gel.
Ya daha sen beni yakalamadın.
Eliz'i yakaladım.
Ama beni yakalamadın.
Ben de kaçıyorum.
Hayır. Sen yakalandın.
Ya bana ne? Ay!
<laughs> Seni de yakaladım. Tuttum seni. Aa, kaçma. Tuttum. Tamam hadi normal videoya devam şimdi ya.
Zaten normal bir şey. Tamamdır.
Kaçıyorsunuz ikide bir. Oo, çiçeklere bak.
Arkadaşlar bu arada benim, benim bir tane arkadaşım var.
Hı.
Aynı dershaneye gidiyoruz. Orada
Oha, çiçeğe bakın arkadaşlar.
orada şu çiçeklerden buldu, gel göster.
Burada. Hangi?
Bu çiçeklerden buldu arkadaşlar.
Bunlar yeniliyor.
Kopardı. Sapını yedi.
He, bunlar yeniliyor ekşi ekşi.
Diyor ki bunlar bana yani bunu diyor ki bunlar yeniyor.
Evet yeniliyor. Biz de yiyoruz. Bizim mahallede bir sürü var.
Tamam. Yiyor.
Hı.
Sonra çiçekleri de ne yapıyor söyleyeyim mi?
Hı.
Ağzına atıyor.
Çiçekler yenilmez ama.
Yiyor. Diyor ki
Sapı yenilir ama çiçekleri yen... Bu ne lan? Al.
şey bak çiçek parçasını ağzına atıyor, çok güzelmiş gibi.
Alın ya bakın.
Al şunu. İçinde de varmış ha.
<coughs>
Eline alkol geldi. Ali alkollü.
Çok yaşanız alayım.
Bak alkol yüzünden ne oldu?
Çok güzel. Manzaraya bak ya.
Biraz şuradan biraz çıkalım, şöyle yürüyelim.
Gel.
Bir şey olmaz artık bize.
Allah düşüyordum.
Bir şey söyleyeyim ben e, küçükken bu arada çok video çekmeye şeyim vardı. Küçükken bir kere şey yapmışım ama çok komik.
Ne yapmışsın?
Şimdi size bu anıyı, anıyı anlatacağım.
Çıksana şuraya doğru.
Çıkmayacağız da böyle gideceğiz.
Hayır.
Gerizekalı gelsene.
Gel gel.
Evet anlatıyorum.
Oo, çiçek buldum.
Çok yukarı geldik ama.
Hayır ya. Gel.
Tamam evet. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir video. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mira. <laughs> Bugün sizlere sizi hiç görmediğiniz şeyleri nereden alındığını ve adlarını söyleyeceğim. O kadar saçma bir video ki ben o videoyu gördüğümde, yani şu an görmüştüm.
Oo, çiçeklere bakın.
Gülmekten çatladım. Ne gösteriyorum söyleyeyim mi?
Şöyle güneş. Hı.
Hani şu keçeli kalemler olur ya.
He.
Keçeli kalemleri gösteriyorum.
T
Diyorum e, bunlar işte şu şuradan almışsınız. Şimdi adını söylemeyeceğim, reklam olur. İşte şuradan almışsınız. <laughs>
Paketinde bir şey buldum.
Hani hayır.
Sigara da kullanıyorlar.
O şey at onu.
Annem izin veriyor.
O şeyde kullanılıyor ha.
Sigara da biliyorum.
Hayır, sigarada değil.
Neydi?
Sen bilmediğin bir şeyde.
Söyle.
Evet biz burada yürüyüş yapıyoruz.
Şu an söylersen ayıp olur.
Tamam. Kamerayı bana ver.
Gel şuraya.
Evet bu arada o anı o kadar komikti ki şimdi Alice gelsin devamını da anlatacağım. Şurada arkadaşlar Ali ona bir şey söylüyor. Ben de burada. Tamam Elis.
At onu. At. Zararlı o. Onu Allah bilir kimler ağzına koydu.
Paketindeydi, paketindeydi.
Tamam boş ver. At.
Tamam hadi gelin.
Açamadım.
Tamam kamera, kamerayı getirsen buraya.
Nereye gidiyoruz gel.
Elis.
Gel yürüdük burada gel.
Hayır yürüme. Daha biraz gelin.
Hayır kayboluruz şimdi.
E tamam o zaman anıya devam ediyorum. Sonra yılbaşı ağacını gösteriyorum. Diyorum ki şimdi bu gösterdiğim şeyi ağaç sanıyorsunuz. Ama yeni yıl ağacıdır. Ve bunu kimse bilmiyor.
Vallahi mı?
Dünyadaki kimse bilmiyor.
Vallahi mı?
<laughs> Öyle demişim. Ve diyorum ki bunu da marketlerden alamazsınız.
Oha. Çiçeklere bak. Nereden alabiliriz?
<laughs> Ben videoyu izlerken böyle kahkaha atıyorum artık. Gülmekten karnım ağrıdı gerçekten. Böyle bir gidiyorum, bir tane bebek gösteriyorum. Çıplak bebek. <laughs> Kıyafeti yok. Şapkası var. Diyorum bu bebeği Türkiye'deki marketlerden alabilirsiniz.
Tövbe
<coughs>
Keşke evde olsaydık ya. Roblox oynayalım.
Ama arkadaşlar bu arada o sadece şeyde kameradan çekilen bir video. Gelsene gel gel gel.
Daisy.
Daisy göster. Dur bekle, ben Daisy göstereceğim. Getir şuraya. Şuraya koy.
Daisy.
Kameraya görünce bir şey yapıyor mu?
Yok.
Çok tatlı Daisy.
Ali tırnaklarını çıkardı.
Geri Sanki kedi Elis. Arkadaşlar bu arada biz böyle geri bu alana geldik de. Geri şu kocaman alana biz neden gitmiyoruz? Dur şu arabayı atlatalım biz. Geçelim. Heh, biz şuralarda takılalım ya. Kaybolmayız artık.
Bak getir. İçi dolu bir tane ayran var. Bakın. Her yere çöplerini atıyorlar. Sanki babalarının gibi.
Kamera sende değil miydi? Sende dursun. Peki senin hiç böyle bir anın var mı? Yani hey, bana benzeyen değil böyle komik ya da üzücü bir anın yok mu hiç? Vardır yani.
Bir tane var.
Anlat.
Kuzenlerimde bir tane onların köpeği var.
Tamam.
Ares diye. Kediyi biz sevdik. Onun kokusunu aldı köpek. Öldürdü kedileri.
Ne?
Sonra biz de gömmeye gittik kedileri.
Abo.
<laughs> Kediyi gömmek için mezar açtık böyle şey açtık.
Kedileri gör.
Sonra ben kediyi kulağından tuttum koymak için, kulağı koptu kedinin.
Ne?
Sonra diğerinden tuttum, diğeri koptu. Sonra aldım küreği. Gittim Ares'in yanına köpeğin. Sen eğer bir daha öldürürsen kürekle seni gömerim dedim köpeğe. <laughs>
O, o sana hırlar.
Yok.
Ne?
Ben biliyorum, hırlamıyor, bir şey yapmıyor. Neyse işte bitti.
Bu kadar.
Gömemedik kediyi. Kulakları koptu.
Peki sınavlardan bak.
Bunlar ne? Hı.
Ee, hani geçen sene de olur. Yani ana, anasını birinci sınıftan beri en düşük aldığını hatırlıyorsan hemen söyle.
Bilmiyorum. yetmiş galiba.
Benimki yetmiş beş. En düşük notum yetmiş beş almıştım.
Dördüncü sınıfta en düşüğü ne?
Aa, lob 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 lob.
Kaç hadi söyle.
İngilizceden seksen dört almıştım en son.
Benim Türkçeden seksen iki buçuk en düşüğüm. Oo hasır.
Ben e, Türkçeden iki defadır seksen sekiz alıyorum.
Gel hasıra
Sen gelemezsin.
Çekil. Neden?
Fenden ilk seksen sekiz aldım, sonra doksan.
Gel hadi hasıra.
Arkadaşlar biz hasıra geçiyoruz. Dursana.
Abla.
Ayakkabım çıkmıyor.
Abla Ali gelemez.
Niye? Ben de insan değil miyim?
Bu da bu da çamış gibi yatıyor.
Evet arkadaşlar dur.
Öyle görse vallahi seni.
Ortaya, ortaya ben bir yatacağım. Ver. Ver sen de. Şöyle ayaklarımızı uzatacağız. Sonra hello diyerek.
Video için yapacaksanız biliyorum.
Hadi gel gel. Hayır ya işte.
Ya bekle abla dışarıya çıktı.
Ne düşün?
Evet.
Oy.
Tamam.
Tamam.
Allah.
Gelin hadi üçümüz yatalım.
Bu da büyük bir. Allah biz buraya bir yer yapacağız.
Aa dal var burada baksana köpek.
Baba, baba.
Bakayım göster.
Oy.
Burada dal var. Burada dal var.
Da.
Arkadaşlar biz artık <laughs> videoyu kapatıyoruz. Zaten galiba yirmi dakika oldu diye biliyorum.
Oldu oldu.
Bayağı oldu. O yüzden videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz ve böyle doğayı kirletmemenizi de lütfen rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Öptüm. Bay bay.